Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 4'ün katları artı 2 ilmek olarak eklemiş olduğum 3 milim olan şişimle örgüme başlıyorum. Şöyle 2 ilmek arasından girdim. Bir tane ilmek çıkardım. Bir tane arttırıyorum. 2 ilmeğimi düz örerek kesiyorum. Sıradaki 2 ilmeğimi şöyle kestim. Tekrar bu işlemi yapıyorum. 2 ilmeğimi kestim. Tekrar 2 ilmeğin arasından girdim. Tekrar doladım ve 2 ilmeğimin şöyle tamamlayıp ve 2 ilmeğimi şöyle kestim. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin arka yüzüne döndüm. İlmeklerimin 1, 2, 3 tanesini düz, uzun gözüken bakın ilmeğimi ters ördüm. Tekrar 1, 2, 3, sıradaki dördüncü ilmeğim ters. Tekrar 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeğini de ördüm ve modelimin ön yüzüne şöyle döndüm. İki sırada biten bu güzel kolay modelimizin tamamlıyoruz. İki ilmeğimi kestim. Tekrar 1, 2 ve 3. 2 ilmeğimi düz kestim. Modelimiz bu şekilde. Çok basit ve hızlı ilerleyen bir model. Modelimizin de ön yüzü bakın bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.